Vallahi çok şükür, sen de iyisin inşallah.
Çok şükür işte şimdi işte.
İnşallah iyilik versin inşallah.
İyiyim Allah yoksa tekrar.
İnşallah.
He?
Yattın mı hastanede?
Yok, yatmadım işte burada geldim.
Yatmadı.
O gün hemen taburcu oldum.
Bak.
Bir de çıktık işte şey yapalım.
Gümüşüme de bakın.
İşte vermiş alakamız oldu çok şükür. Seçime gideriz zaten pazar günü. Bir araba tutar gideriz oraya bakalım.
Seçimi çok hızlı bir şekilde alan.
Nasıl bir şey geçecek. Sen arabayla da gelsin inşallah.
Kendimizle yarışacağız ve çok hızlı bir şekilde
Ama büyük abi büyük.
Oraya bak, bana bak.
rol alıyor.
Akşam yemek yek. Ondan sonra çikolata alak mı? Bisküvi.
Evet ama ondan sonra bir de traktörle şey kepçe alırız.
Hadi alırız inşallah. Tamam. Dede de gelsin, dede de.
Vallahi evler güzeldir. Yani devletimize biz minnettarız bu konuda. Çünkü biz yerde kaldık artık. Çadırda, şurada, burada kaldık. Evim yıkıldı. İki katlı evim vardı burada. Yıkıldı. Ama çadırda kaldık. Şimdi böyle bir güzel bir evde kalıyoruz. Hatta öyle yapmışlar ki yani deprem olsa biz içeri kaçacağız. Öyle de diyorlar zaten.
Çok şükür memnunum. Allah sizden razı olsun, devletimizden razı olsun.
Yerleştiniz.
Yerleştik çok şükür bugünümüze.
Nasıl peki, evi nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel maşallah maşallah. Herkese nasip etsin. Olmayana.
Konutlardan memnunuz, yerleştik. Çok güzel. Hani 3+1 güzel evler. Gerçekten yapılan evler daha güzel. Şu anki yapılan konutlar depreme dayanıklı. Çok güzel. Allah razı olsun devletten.